Sen gözükme. Evet. Gel bir de. Işığı yandan tut biraz. Yan.
Şimdi abi bir özel bir arkadaşım var.
Evet.
Pazartesi günü aşağı indim ben İnegöl'e. İnegöl'de yapacak işlerim vardı. Ufak tefek işlerimi bitirdim. Bundan görüştük biz. 3-5 tane birer poşet bir aldık diyelim yani.
Hı hı.
Aldık gittik içtik bir yerde. İnegöl'de aşağıda.
Hı hı.
Ondan sonra etmedi. Tekrar ikinciye döndük.
Hı hı.
Ama saat tabii geç oldu. Bundan sonra belli bir saatten sonra ben dedim abi ben gidip dinlenmem lazım falan filan.
Hı hı.
Bu da yarım biraları içmeye uğraşıyor tabii. Tam anlamamış herhalde beni. Ben gittim, iki tane yazlık vardı. Baştan bir yazlığın birinde içtik biz.
Hı hı.
Ben ikinciye gittiğim zaman öbür yazlıkta yattım yani. Gelip de beni rahatsız etmesin diye. Ondan sonra bu da herhalde jandarmayı mı aradı? Ben de sabaha karşı bir kalktım, bir baktım bir şey var aşağıda. Ben de indim soruyorum yani ne oldu falan. Ya, şey var dedi yani kayıp var falan. Ben de karıştım aralarına, ne yapayım? Bilmiyorum ama olayını. Kayıp arıyoruz.
İsmini de.
Bir iki zaman sonra Beyan Mutlu'yu arıyoruz deyince benden bir soğuk ter döküldü yani böyle, bilmiyorum nasıl olduysa.
Hı hı.
Dedim Beyan Mutlu benim. O hiç gene şey yapmadı yani, gene devam ediyor.
Mutlu mu?
Ekiplere bizden arayan işte Akut'un adamı herhalde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra gene 3-5 dakika sonra <laughs> gene bir telefon geldi bana bir yerden. Senin telefon çalıyor diyor.
Hı hı.
Çalıyor ama telefonu biz açamıyoruz.
Hı.
Telefon da yani uçak modu mu derler, uydu modu mu derler. Öyle bir yere girmiş.
Hı hı. Hı hı.
Biz karıştırdık sarhoş şeyleri.
Hı hı.
O manasından ben adamların arasına karıştırdım, beraber geziyoruz yani. Ama benim hiç haberim yok. Kayıp kim oldu yine.
Hı.
Yani bunu da benim arkadaşım demiş.
Mesut. İnanmadılar tabii ya.
Hı hı.
Yani ona sormuşlar baştan.
Hı hı.
Adamlar buraya geliyor. Ben burada kalıyor mu?
Hı hı. Evet.
Jandarmalar buraya geliyor. Akut da aşağıda.
Evet.
Onlar tekrar sonra toplanınca Veya Mutlu ben deyince ondan sonra karıştı ortalık yani, bulduk adamı diye. <laughs> Vallahi ben 2'de yattım abi.
Evet.
Onlar sabahleyin gelmişler. Onlar kaç saat aradıysa bilmiyorum ben.
Hı hı.
Ben biraz uyudum.
Hı hı.
Yani gürültüden kalktım. Tam saati söyleyemeyeceğim de bir yarım saat olabilir mi bilmiyorum ama öyle bir şeydir.
Hı hı. Ha, onlarla beraber araman nasıl?
Tabii fazla bir zaman olmadı yani.
Hı.
Ya kimse biliyor, kimse ceza vereceğiz diyor. Kimse şey yani dalga geçer gibi bir şey ben dedim yani hiçbir şey yok yani.
Hı.
Bir yerinde bir şey var mı darp falan sordular bana da.
Hı hı.
Darp olacak olay olmadı yani, öyle bir şey yok. Aynen. Doğru diyecek hiçbir kelimem yok yani. <laughs> Şaşırdım tabii, şaşırmam mı abi ya?
Böyle.
Öyle bir şey aniden öyle başımıza bir şey geldi. Hiç hayatımızda öyle bir şey olmadı yani başımızdan geçen bir olay da.
Hı hı.
İnşaat işlerinde çalışıyorum abi. Hayvan işi yapıyordum ben.
İnşaat işi.
Hayvan işi biraz zayıf geçti.
Hı hı.
Geçen sene batırdım hayvanları.
Hı hı.
Urla'da inşaat işi yapıyorum. Ya onlar ne kadar gittiyse o kadar gittik abi ya.
<laughs> Hı hı.
Geziyoruz tabii. Gezmeyeceğiz mi onlar?
Evet.
Özellikle jandarmalara teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
O anda teşekkür edemedim. Yani kafam çok karışıktı.
Evet. Hı hı.
Bütün dünyaya da selam derim abi, ne diyeyim. Olan oldu. Dünya umurumda değil.